Bismillahirrahmanirrahim. El-Hakkatu mel-hakka ve ma edrake mel-hakka. Kezzebet Semud ve Adun bil-Qari'a. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. El-Hakka, hakikat, kıyamet. Mel-Hakka, hakikat nedir? Kıyamet nedir? Bunları sen bilir misin? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ. Bunların ne olduğu hakkında bir bilgiyi sen nereden bileceksin? Aslında biz ey muhatap sana bu konuda bilgi vermezsek bunların bilgisi hakkında da herhangi bir ilmin, bir bilgin olmayacaktır. كَذَّبَتْ ثَمُودُ وَعَادٌ بِالْقَارِعَةِ. Semud ve Ad kavimleri hakikati yalanlamışlardı, tekzip etmişlerdi bu kariayı, kıyameti. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ. Semud kavmine gelince onlar tuğyan ile helak olmuşlardı. Taği, haddi aşan bir şeyle helak olmuşlardı. وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. Ad kavmine gelince ise onlar şiddetli bir sarsıntıyla, fırtınayla ne almışlardı? Helak olmuşlardı, helaka maruz kalmışlardı. سَخَرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا. Bu helak onların üzerlerine duçar edilmiş, onların üzerlerine boca edilmiş, onlara musahhar kılınmıştı. Ne zaman, ne vakit? 7 gece 8 gündüz boyunca husuma, peş peşe, kesintisiz olarak bu helak onlara buluvermişti. Bu helak onların üzerlerine musahhar kılınmış, teshir edilmişti. فَتَرَى الْقَوْمَ ف۪يهَا صَرْعَى. İşte sen bu kavmi yerinde çöke kalmış olarak bulursun, görürsün. Ey muhatap, iyi dinle. كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ. Onlar içi boş, havi, içi hiçbir şeyi ifade etmeyen hurma kütükleri gibi olmuş olarak kala kalmışlardı. Ey muhatap! Hakikati yalanlayanın sonu budur. Hakikati, kariayı, kıyameti yalanlayanın sonu budur ey muhatap. İyi analiz et. فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ. Ey muhatap, sen onlardan herhangi bir kalıntı görebiliyor musun? Onlardan herhangi baki kalmış bir şeyi şu an görebiliyor musun? Göremezsin. Bu hakikati yalanlayanın bir cezası olduğu içindir. Hakikati yalanlamanın sonucu budur ey muhatap. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah doğruyu söyler.